Evet dostlar, herkese selamlar. Ee, mercimek yerlerini hazırlamaya devam ediyoruz. Bugün tırmık çekimindeyiz. Ee, seksen diş Özdemir marka tırmığımız ile tarlamızı hazırlıyoruz. Bu şekil bir hazırlık oluyor. Çok tatmin edici değil benim için ama artık ekim zamanı geldi ve geçiyor. O yüzden artık mecbur hazırlama, hazırlayıp ekmemiz lazım. Yarın da ekeceğiz inşallah, Allah izin verirse. Bu şekilde arkayı da çekelim. Tarla bayağı yumuşak, gördüğünüz gibi lastikler batarak gidiyor. Bu şekilde tav da var. Tav çok az. Yoksa hani şu ufak tefek kesekler falan hiç olmaz. Onlar da zaten hani çok da sert değil. Hani merdane parçalayamıyor ama yine merdanenin e, bu arasından daha küçük olanları çok parçalayamıyor merdane ister istemez. Evet, seksen diş de bayağı yer götürüyor arkadaşlar. dört metre, üç buçuk dört metre götürüyor neredeyse. Ee, bilyalarını iyice yağlamıştım dün. Hani rahat dönsün, iyi iş yapsın diye. Bu şekilde hafiften toplama yapıyor, ona yapacak bir şey yok. Hani daha iyi tarlayı düzlemiş oluyor hani. Bu şekilde traktörün içine geçelim hemen. Öbür taraftan binelim, şu taraftan. Hava hafiften karardığı için e, geniş açıda biraz çözünürlük düşebilir arkadaşlar. İdare edin artık bu seferlik. Bu şekilde e, seri ikide çekiyorum. Şöyle arkayı da gösterelim. Vites seride olunca birazcık daha fazla şanzıman ses alıyor. İki buçukta çekmiş oluyoruz yani. ikinin buçuğunda. Yaklaşık bir on dört kilometre hızı görüyordur.
seksen diş traktörü ideal geliyor. Hani çok fazla traktörü ne yoruyor, hani ne de az geliyor. Tam ideal. Özdemir Ankara Polatlı yapımı arkadaşlar. Merdanemiz de aynı marka zaten. Takip edenler bilir. Bu tarlaya kazayağını çekmiştik. Önceki videoya bakarsanız ilaçlama videosundan önceki videoda bu tarlaya kazayağı çekiyorduk. O tarlada arkadaşlar ee, kazayağını bayağı bir övdüm övdüm. Bu tarlanın en sonunda sol köşesinde baş çizgisine giderken çat etti. Pim kesti. Bayağı bir cıvatalar, üç tane cıvata tutuyordu. Hidrolik kısmına bağlanan cıvatalar tutuyordu. Oraları kırıp attı. Hani idarelik bir şeyler taktım, eve dönüş yaptım. Ertesi gün tekrardan takıp geriye kalan yerlere kazayağını çektim. Tamamladım yani. Sıkıntı olmadı. Allah'tan yanımda cıvata vardı, yoksa kalırdım burada. Yani kazayağını buraya açar giderdim. Kazayağında toprağın tavuğu çok fazla kaçmamış. Zaten derin çekmemiştik. Şu an güzel yani. Şöyle farlarımızı da yakalım. Araçta telefon daha iyi çekiyor tabi. Bu da böyle kısa bir video olsun arkadaşlar. Hava karardığı için daha fazla uzatmayın videoyu. Hani çok kaliteli bir çekim olmuyor çünkü benim hoşuma gitmez. O yüzden ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın buralara mercimek ekeceğiz. Onda da video çekerim. O zamana dek görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.